Merhabalar, yirmi beşinci dönem TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi Engin Ceylan ben. Aynı zamanda İzmir'de Cesa Turizm Seyahat Acentesi'nin sahibiyim. Aynı zamanda Antalya Millennium Health Travel'ın da kurucu ortaklarındanım. Ee, bildiğiniz üzere yirmi beşinci dönem TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi, üyeliğinin, e, yakın zamanda sona ermesine müteakip bölgesel temsil kurullarının seçim takviminin açıklanmasıyla kendi bölgemde İzmir'de, e, TÜRSAB İzmir B T K Başkan adaylığımı açıklamış bulunmaktayım. E, aslına bakarsanız çok, e, ciddi bir tecrübe edindikten sonra bölgeme hizmet etmek için geliyorum. Çünkü gerçekten TÜRSAB ailesi içerisinde, e, öğrendiğimiz ve edindiğimiz birçok bilgiyi başkanımız ve yönetim kurulu, e, arkadaşlarımızla birlikte bundan sonraki dönemde de bölgemizdeki acentalara, e, hizmet etmek adına, e, öğretilerimizi, deneyimlerimizin hepsini bölgemiz yararına kullanmak amacıyla, e, bu seçimlerde TÜRSAB'ın İzmir Bölgesel Temsil Kurulu Başkanlığı'na adaylığımı açıklamış bulunmaktayım. Tabii ki de turizm özellikle pandemiden sonra çok zor bir dönem geçirdi. Toparlanmak için, e, çok büyük çabalar halen de sarf etmekteyiz ama, e, ülkemizin en büyük dinamikleri arasında yer almakta. Unutmayalım ki bölgemiz de Ege bölgesi de, e, bu konuda turizm potansiyeli, yurt dışından turist alma potansiyeli konusunda çok ciddi bir, e, ivmeye sahip. E, dediğim gibi yönetim kurulu üyeliğinden sonra edindiğimiz deneyimlerin hepsini Ege bölgesinde yerel yönetimimizle birlikte, bölgemizdeki konsolosluklarımızla birlikte, oradaki birçok otel sağlayıcı, tedarikçilerle birlikte bu dinamikleri daha hızlı bir şekilde harekete geçirmek amacıyla özellikle iki bin yirmi altı yılı ile birlikte, e, İzmir ve çevre bölgelerinde birçok turizm faaliyetlerini, e, yenilenmesine, renovasyonuna, e, öncülük etmek istiyoruz. TÜRSAB bu konuda her zaman birçok konuda öncülük etmiştir. Dediğim gibi bu deneyimlerimi, e, bölgemde de yansıtıp ileriki dönemlerde, e, İzmir ve Ege turizmine çok büyük katkılar sağlayacağımızı mevcut ekip arkadaşlarımla birlikte düşünmekteyim.